Herkese Ferrari kariyerimizin yeni bir bölümünden daha merhaba. Bugün Monaco'dayız. Efsane pistteyiz. Q birdeki ikinci turumuzla devam ediyoruz. İspanya'da güzel bir stratejiyle podyuma atmıştık kendimizi. Bugün burada ne kadar yüksekten başlarsak, ön sıralardan başlarsak o kadar iyi. İlk sektörde mor derece yaptık. Tünel bölümünü geçiyoruz. Bir saniyeden fazla bir zaman kazancımız var. Bir önceki tura göre şu anda on dokuzuncu sırada gözüküyoruz. Bir buçuk saniyelik bir zaman kaybıyla, zaman kazancıyla geldik, çizgi geçtik ve üçüncü gözüküyorduk. Seans sonunda Albon sürpriz bir şekilde lider tamamlamış. Biz ise onuncu sıradayız. Albon Q birin sürpriz ismi oldu. Elenenlerde sürpriz yok. Şimdi Q ikiye geçiyoruz. İlk sektörde yine mor derece yaptık.
We've only got three laps.
İkinci sektörde de en hızlı dereceyi gerçekleştirdik. Şimdi start finish düzlüğüne çıkıyoruz. İki tane mor dereceyle geliyoruz. Çizgiyi geçtik ve lider gözüküyoruz. Seans sonunda ise sıfır nokta ikiye yakın bir farkla Sainz birinci tamamlamış. Albon da Q üçe kalıyor. iki Williams da hatta Q üçe kalmış. Çok ilginç. Verstappen, Perez elendi. Hamilton eleniyor. Red Bull'lar elendi ve şu anda pole pozisyonunu aldık. Bir tur daha atacağız. Q üçteyiz. Favori isimler ilk onun dışında başlayacaklar. Gerçekten ilginç bir grid dağılımı olacak.
Kendi derecemizden binde yirmi altı daha iyiyiz ilk sektörde. İkinci sektörde biraz daha zaman kazanabiliriz. Pist limiti uyarısı da aldık orada. sıfır nokta iki zaman gelişimiyle geliyoruz. Mor sektör. Uçuyoruz resmen. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık. sıfır nokta dört. Kendi derecemizi yarım saniye daha geliştiriyoruz ve pole pozisyonu geliyor.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Sainz da ikinci oluyor. Yarım saniye arkamızda.
The captain, Sainz, and George Russell.
bir ve iki oluyoruz. Monaco'da lider başlamak çok önemli burada.
With qualifying complete,
Yarış gününe geldik. Pole pozisyonundan başlayacağız.
Formula One returns to Monte Carlo once again today, home to the world-famous Monte Carlo Casino that first opened in eighteen sixty-three.
Ve favori isimler de oldukça gerilerden başlayacak. Bakalım Sainz'ın eğer bir cezası yoksa yarışı bir ve iki olarak bitirip takımlarda güzel puanlar kazanabiliriz.
And of course, a certain road race first held in nineteen twenty-nine. There's no greater an occasion, no more valuable a win than the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in nineteen twenty-nine.
Takvimin incisi Monaco.
The faster cars of today ensure the nineteen corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A two point one mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Ve şimdi grid'e göz atıyoruz.
The captain lines up on pole position, just ahead of George Russell, who starts this event from P two.
Russell var ikinci sırada. Sainz'ın cezası var. Biz pole'den başlıyoruz. Russell ikinci cepte.
Considering the rest of the grid, we have Norris, Albon, Charles Leclerc and Zhou, Gasly, Ricciardo, Ocon and Lewis Hamilton, Perez, Sainz.
Norris, Albon. Albon da çok iyi bir performans sergiledi. Leclerc, Zhou, Williams'lar ilk altıda başlıyor bugün. Gasly, Ricciardo, Ocon, Hamilton onuncu cepte. Perez on bir, Sainz on sıra ceza almış.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty.
on ikinci sıradan başlayacak bugün.
Valtteri Bottas and Verstappen, Tsunoda, Mick Schumacher, Robert Shwartzman and Kevin Magnussen.
Bottas, Verstappen on dört. Tsunoda, Mick Schumacher, Shwartzman, Magnussen, Latifi ve son sırada Lance Stroll başlayacak bugün.
Latifi and Lance Stroll brings the grid to a close. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Bakalım Sainz kaç sıra yükselecek veya yükselebilecek mi?
Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they anticipate the run down into turn one, a bit like preparing to go into battle.
Ekranlardayız.
The unknown situation will bring nerves, but that's a good thing. It will keep them focused on the moment and on their surroundings as we build towards the start of the Grand Prix.
Stroll son cepten başlıyor.
Formasyon turuna başlıyoruz.
Here we go then, the formation lap is underway and the track temperature looks warm. That may or may not play into some of the team's hands in today's race.
Bottas ve Stroll yumuşak lastiklerle başlamış. Biz mediumlarla geri kalan on yedi pilot sert lastiklerle başlamışlar.
As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium, failing that, within the points.
Kalkış ve ilk viraj çok önemli. Önde kalkmamız gerekiyor. Önde tamamlamamız gerekiyor ilk virajı, kalkışı. Güzel yapmamız lazım. beş kırmızı ışık yandı. Sönmesiyle start verildi. Russell yanımıza kadar sokuldu hemen. Liderliği alıyor. İlk viraja lider girdi. Körblerin de üstünden olsa yerimizi korumayı başardık. Arkada sarı bayraklar var. Tekrarına bakıyoruz ilk virajın. Russell'ın üstüne düşmemek için, herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için biraz körbleri kestik orada ve yerimizi korumayı başarıyoruz. Bir Haas durdu arkada. Alfa Romeo geliyor onun da arkasından ve Shwartzman yarış dışı kaldı. Tekrarına bakacağız. E, duramıyor burada. Aston Martin arkadan çarpıyor. Kanat ve süspansiyonunu paramparça ediyor. Onun da arkasından Latifi olması lazım. Onun da ön kanadı yok. Henüz bir güvenlik aracı gelmedi. Gelmeyecek gibi duruyor şu anda. Ve beklediğimiz oldu.
Okay, here's some information on Latifi.
Latifi de yarış dışı kaldı.
They're retiring from the race.
İlk turdan en hızlı turu da aldık. Şimdi daha da geliştirmemiz lazım. En hızlı turu atabiliriz bu pistte. Daha önce yapmıştık.
Ve D R S'ler de açılacak şimdi üçüncü tura girerken en hızlı turu da geliştirdik. iki nokta iki saniye çıkarttık farkı. yedinci tura geldik. Fark dört buçuk saniye. Aracımız pistte oldukça güzel tepki veriyor. Ve lastik avantajı da bizde şu anda. Farkı açabildiğimiz kadar açmamız lazım. Pit stop'a lider girip lider çıkmamız lazım. Sert lastikte biraz zorlanıyorlar. Biz ise orta hamurlarla daha iyi performans gösteriyoruz şu anda. on ikinci turunda sonuna geldik. dokuz nokta üç saniye çıkarttık farkı. Yarış gayet güzel devam ediyor. Yalnız bir yarış geçiriyoruz şu ana kadar. Russell iki, Albon podyum basamağına yükselmiş. Dördüncü başlamıştı yarışa. Leclerc Alpine'le bu sene sürprizler yaptı. Pole pozisyonları aldı. Podyumlara çıktı. yirmi birinci tura girdik. on beş nokta sekiz saniye fark var. yirmi yedinci tura girdik. Farkı açabildiğimiz kadar açacağız. Lider girip lider çıkmamız lazım pit stop'tan.
Carlos is in for his stop now.
otuz ikinci turdayız. Pit stop aralığımız yaklaşıyor.
Caution, caution.
otuz beş saniyeye çıkarttık. Bir yarış dışı kalan sürücü var orada. Guan Yu Zhou. Kenara çekmiş aracını.
Okay, clear.
üç araç yarış dışı kaldı şu ana kadar. İlk turda iki araç yarış dışı kalmıştı. otuz üçüncü tura girerken pit stop'a girdik. otuz üç saniye farkla pit stop'a girdik. Lider çıkacağımız garanti şu anda.
Good job from you and the crew there, mate. We're satisfied with that.
Sainz da sekizinci götürüyor şu anda yarışı.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Russell henüz start finish düzlüğüne daha çıkmadan önünde kaldık. on saniye önündeyiz şu anda George Russell'ın. Şu anda onlarda lastik avantajı var ancak yarışın sonuna doğru o avantaj bize geçecek. En hızlı turu tekrardan alıyoruz Russell'dan. sekiz nokta sekize kadar indirdi farkı. on buçuk saniye vardı pit stop'tan çıktığımızda.
Gap to your teammate behind is twenty-eight point two seconds.
ellinci turdan sonra lastikleri bitecektir George Russell'ın ve tekrardan farkı açacağız. kırk altıncı turdayız. Norris şu anda üçüncü sıraya yükselmiş. Albon'un podyum basamağına çıkmasını isterdim. Eski takım arkadaşımız.
Sarı bayraklar sallanıyor. Önümüzde Magnussen. Magnussen yarış dışı. on altı araç kaldık. elli üçüncü turdayız ve Schumacher'e tur bindireceğiz. Aracını kenara çekti. Rahat bir şekilde bizi zorlamadı. on saniyenin üstüne çıkarttık şu anda farkı. Bir araca daha tur bindirdik. Ve Verstappen var önümüzde. Red Bull'dan Verstappen on dördüncü götürüyor yarışı. Kenara çekildi ve tarihi bir an yaşadık. Verstappen'e de tur bindirdik. Monaco gibi bir pistte. Her zaman karşılaşamayacağımız bir durum. Şimdi Tsunoda var önümüzde. on üçüncü sırada. O da yavaşladı ve yer veriyor bize. Şimdi Bottas'ı da geride bıraktık. dört araca tur bindirmiş olduk böylece. altmış dördüncü tura geldik. Zaman gelişimi yapabiliriz. Kendi derecemizi geliştirebiliriz bu tur. Ve öyle doluyor. on üç saniyenin altına indirdik şu anda. on yedi saniyeye de çıkarttık Russell'la farkı. Artık son tura da girdik. En hızlı tur bizde. yirmi beş saniye fark var. Şahane bir yarış yaptık. Çok iyi bir mücadele gösterdik. yirmi altı puan ile ayrılmak üzereyiz.
Start finish düzlüğüne de şimdi çıkıyoruz ve damalı bayrağa doğru ilerliyoruz. Monaco'da ezici bir galibiyet alıyoruz.
Absolutely awesome. Just amazing, mate. Well done.
They've done it then. They've won here in Monaco with an emphatic performance and a victory they can be proud of for many years to come. Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success?
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today.
Bir yarış galibiyetine daha imza atmış olduk böylece.
I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never gonna get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Through the ranks.
Let's move on to the constructors.
Sainz da sekizinci sırada bitirmiş yarışı.
Ferrari continue to extend the gap at the top of the table. Meanwhile, Alpine move up the table with another strong performance this weekend.
otuz puanla kapatıyoruz haftayı. Takımlarda da güzel puan topladık. Williams da dördüncü tamamladı.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next.
Verstappen, Perez puan alamadı Red Bull. yüz kırk sekize doksan iki puan. Liderliğimiz sürüyor. Bakalım takımlarda seksen üç puanla lideriz. Mercedes'in önünde gayet güzel. Önümüzdeki yarış Azerbaycan'da olacak.
We need your input here.
Yeni rival olarak da Verstappen'i seçeceğiz.
It's not an easy choice. Thanks for dealing with that. The department appreciates it.
Artık bir sonraki yarış olan Azerbaycan Bakü caddelerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.